Ay saçı başı gitti başı <laughs> dağıttım arkadaşlar. Bugün böyle bayağı bir temizlik yaptım, bilmem ne şudur budur ev işleri. Bunları yaparken de Hülya Mizgin izledim. Hülya Mizgin de sürekli temizlik yapıyor. Allah'ım. Şimdi artık çalışmalarıma dönmem lazım diye düşünüyorum. Şaftım kaydı. Ondan sonra hava da sıcak. Öyle bunalmış vaziyetteyim. Valla önüme gelene bin tekme modundayım ha. <laughs> Şimdi oturup yazı yazmam lazım. Derslerimi hazırlamam, işlerime, güçlerime bakmam lazım. Öyle arkadaşlar yani dedim bir de kamera da açayım bari, ne yapayım dedim ya. O kadar kafamda şey ki hani boş ki nereden başlayacağım, ne yapacağım, nereden kendimi yeniden heyecanlandırayım hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bazen böyle olur hakikaten, böyle başka bir kulvardasınızdır. Hiç alakasız şeylerle uğraşırsınız. Bürokrasi olabilir bu, ne bileyim temizlik olabilir, işte yemek yapmak olabilir. Alakasız şeyler, ev işleri falan olabilir. Ne bileyim başka şeyler olabilir. Böyle kafa tamamen dağılmıştır. Odaklanamıyorsundur. O zaman bu tür durumlarda heyecanını nasıl yeniden kazanırsın? Ben biraz bununla ilgili dedim ki bunu bari kamerada yapmaya çalışayım. Yani çünkü yapamıyorum kendi başıma. Ben defterime bakarım bu tür durumlarda. Bakın defterimde neler varmış. Dün neler yapmışım. Dün yazdığım sayfalar bunlar. Buradan fikirlere bakıyorum. Nerede kalmışım? Karalama yaparım. Bakın bu dün yaptığım karalama. Son 2-3 günde neler yapmışım? Bunlara bakarım. Buradan fikirler almaya çalışırım. Takıldığım yerlerde fikir üretirken yine şu karalamalara bakarım. Karalama yaparım. Böyle yani benim çıkış noktam her zaman arkadaşlar defterim. Bakın yine karalama yapmışım. Şurada da bir sürü fikirler üretmişim. Bu fikirlere şimdi döneceğim. Ne zaman böyle güzel bir fikriniz geldiyse arkadaşlar onu mutlaka defterinize yazın. Sonra nerede kalmıştım ben diye geriye dönüp baktığınızda bu notlar size kılavuzluk edecek, önderlik edecek. Mesela ben bu sayfaya bakıyorum nelerle uğraşmışım. Mesela diyorum ki geleceğin şehirleri nasıl olacak? Bunu araştır. Geleceğin şehirleri mesela 2050 yılında nasıl değişecek şehirlerimiz? Bunu bir seri yap. Bunu bir içeriğe dönüştür. Bak bu güzel bir fikir buldum burada. Dopamini nasıl hackleriz? Bir başka fikir yazısı. Yani dopamin dengesini nasıl buluruz? Dopamini aşırı kullanmakla az kullanmak arasında gidip geliyoruz bazen. Mesela ben bu bütün gün ev işleriyle falan uğraştım. Hiç dopaminimi alamadım yani. Şimdi dopaminimi alacak hamleler yapmam lazım. Bunu nasıl başarırım? Buna bakmam lazım.
Arkadaşlar. Bununla ilgili fikir üretmişim. Yıldızlar arası seyahat nasıl olacak? Bunu merak et diyor. Yani bunun teknolojisi nasıl gelişecek? Şu anda en yakın yıldız sistemine bile gitmeye kalksak 450 sene, 500 sene falan sürecek. Daha uzun sürecek hatta. Alpha Centauri'ye bile şimdi çıkayım desem bir 400 sene <laughs> yollarda gitmen lazım. Yani. Bu olacak iş değil. Dolayısıyla daha hızlı. Mesela ışık hızının onda biri hızda gidebilsek Alpha Centauri'ye o zaman 45 yılda falan gideriz yani. Bu hani insan ömrüne daha uygun. Sonuçta yarın öbür gün Cryogenics'te çok büyük gelişmeler oluyor. Kendimizi dondurabiliyoruz, uyutabiliyoruz. Ve böyle bir interstellar uzay gemisine mürettebat olarak girdiğimizi düşünelim. O mürettebat ne yapıyor? Bilim kurgu filmlerinde görüyoruz aslında, bunun gerçeklikle de bir payı var. Bol bol uyuyorlar aslında. Vücudu donduruyorlar. Mesela bu yolculuk ne kadar sürecekse, mesela 50 sene, 60 sene neyse, vücudun ihtiyacı olan bütün mineraller filan ona otomatik veriliyor. Sen de derin bir uykuya dalıyorsun o şeylerde, kapsüllerde. Ve ne zaman uyanman gerekiyorsa, mesela bu yıldızlar arası yolculuk ne kadar sürecek? 50 sene falan sürebilir ya da 70 sene sürebilir. Neyse, o sürecin sonunda uyanıyorsun. Hatta hatırlar mısınız? Passengers diye bir film vardı. Orada yanlışlıkla uyanıyordu adam. Erken uyanıyordu. Sonra bir kızı daha uyandırıyordu falan. Çok enteresan, güzel, aklıma o geldi. Yani bu yıldız gemisinde geçen filmler, spaceship filmleri her zaman çok benim ilgimi celbetmiştir. Çok da güzel olur yani. Neyse. Bu dolayısıyla mesela yıldızlar arası seyahat için gereken teknolojiler neler? Biz bu teknolojileri insanlık olarak ne zaman geliştirebileceğiz? Bak bunu merak ediyorum mesela. Bunu sorabilirim demişim. Bak şimdi aklıma geldi. Aa, yavaş yavaş heyecanlarım yerine geliyor. Mesela rüyaları nasıl anlarız? Bilinçaltını nasıl anlarız? Bununla ilgili bir masterclass başlat. Bununla ilgili bir sürü literatür var, araştırma var. Bunları bana özetlesin mesela. Peki bunu yapabilmek için, yani rüyalarımıza ve bilinçaltımıza nasıl erişiriz filan. Böyle bakın bir yerden başladım arkadaşlar. Bir sürü soru çıkarın bu şekilde. Merak ettiniz ve buradan başlayın arkadaşlar.